Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kaptan Amerika ile başlıyoruz. Evet, uçuşumuza ben şoför, o pilot. Evet arkadaşlar, şimdi olayı anlatıyorum size. Ben kaçacağım, o uçağıyla benim üzerime sıkacak. Yani ateş edecek. Beni ne kadar sürede yakalayabilecek izleyeceğiz ve göreceğiz. Eğer ki kaybederse pilotluğumuz değişecek ve şoförlüğümüz değişecek arkadaşlar. Ben çıktım yola. Kaptan Amerika da peşinden gelecek arkadaşlar ve ben hızlı bir şekilde yolumu aldım, gidiyorum. Kaptan Amerika kaptan olduğu için bu uçakla beni en kısa sürede yakalar. Ben o yüzden ne yapmam gerekiyor? Çok hızlı bir şekilde gitmem gerekiyor. Kaptan Amerika geliyor ve ben hızlı hızlı gazıma yüklendim. Sportuma bastım ve kaçıyorum arkadaşlar. Bakalım beni doğru noktada yakalayabilecek mi? İzleyelim ve görelim arkadaşlar. Çok heyecanlı bir yarış sergiliyoruz şu anda. Bakalım üzerime tam atabilecek mi ateşe? Ben sağlı sollu hareketler yapacağım ve kaçmayı deneyeceğim arkadaşlar. Hadi be! Sakın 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 sakın. Doğru noktaya getiremiyor arkadaşlar. Çok iyi. Evet, uçak olmasına rağmen, benim altında araba olmasına rağmen ay az kaldı geliyordu arkadaşlar. Aman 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 aman. Dikkatli olmam lazım. Sağlı sollu manevralarımı yapmam lazım. Bu Kaptan Amerika çok hızlı gelmeye başladı arkadaşlar. Hızlı geliyor şu anda, bayağı hızlandı. Evet, benim de hızlanmam gerekiyor. Aa, yapma yapma. Çok az. Evet arkadaşlar, çok az bir noktayla. Evet, hedefe doğru yaklaşıyor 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 yaklaşıyor. Ben sağlı sollu manevralarımı yaparak kaçmam gerekiyor. Sakın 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 sakın. Yapamadı arkadaşlar. Üzerime daha atamadı. Hayır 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 hayır. Gelme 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 gelme. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok heyecanlı. Kaptan Amerika yapma, gözünü seveyim. Gözünü seveyim, sakın sakın. Üzerime doğru. Evet arkadaşlar, geliyor şu anda, geliyor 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 geliyor. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Hadi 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 hadi, sakın yakıt bitme, sakın yakıt bitme. Güzel gidiyoruz arkadaşlar. 2 dakika 14 saniye oldu ve hala beni yakalayamadı. Önüme geçti en sonunda ve ben kazamı yaptım arkadaşlar. Burada pes diyoruz artık. Buraya kadar dayanabildik. 2 dakika 20 saniyede artık yani. Sonuçta bu bir araba arkadaşlar. Değil mi? Evet, ama güzel bir performans sergiledim mi? Sergiledim. Hakkımı yemeyin şimdi arkadaşlar. Yemeyin hakkımı kesinlikle. Uçağa yenilmeyen bir aracımla evet Kaptan Amerika'yı geçtim arkadaşlar. Geçtim. Nasıldı ama? Çok güzeldi değil mi arkadaşlar? Şimdi Süpermen abi mi geçti? Tamam. Başlangıç noktasından yeniden başlıyoruz. Ben yeniden şoförüm ve karşınızda Süpermen abi. Bakalım arkadaşlar beni yeniden, evet 2 dakika 20 saniyede Kaptan Amerika yakalayamadı. Bakalım Süpermen abi beni ne kadar sürede yakalayacak arkadaşlar. Artık yolları ezberledik. Kaçma vakti. Aman aman, bak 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 bak. Bu çok iyi bir hedef alıyor. Ay ay ay. Hemen geldi bile üzerime. Yapma. Yapma sakın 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 sakın. Üzerime geldi arkadaşlar. Her an pes edebilirim. Pes edebilirim. Tam üzerimde gidiyor. Tam hedefe doğru. Aldı arkadaşlar. Aman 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 aman. Sakın sakın sakın. Kaç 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 kaç. Kaç. Ya Süpermen abi sen de hiç yani var ya. Ezmeyeyim demiyorsun ya. Var ya arkadaşlar bayağı iyi bu. Süpermen abi görüyorsunuz. Bayağı iddialı gidiyor ve uçağını yere attı arkadaşlar. Uçağını yere attı. Önümü kesmeye çalışıyor artık. Bir araba gibi olmadı. Yapamadın Süpermen abi. Beni diskalifiye edemedin. Ben seni diskalifiye ettim. Hey hey. Evet arkadaşlar yeniden dönüş yapıyor. Bakalım beni yakalayabilecek mi? Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki, beni yakalayamaz ki. Değil mi arkadaşlar? Şoförlük diyoruz biz buna. Performans diyoruz biz buna. Yakalayamaz. Kaptan yakalayamamış ki. Süpermen abi sen mi yakalayacaksın beni? Çekil sen o koltuktan. İniş yap, iniş, iniş, iniş. Hadi, hadi. Gel yanıma, gel, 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 gel. Arabamı düzelt, arabamı düzelt. Hadi. Evet arkadaşlar, ben ters takla attım. Şimdi evet Süpermen abi geliyor ve bana yardımcı olacak. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi. Son 2, 3, işte be, çevirdik. Çekil be yolumdan. Çekil anam, çekil babam, çekil agam, çekil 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 çekil. Yok, yakalayamadım beni. Yakalayamadım. Boşa uğraşıyorsun. Uçağa bile tekme attık arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Uçağa tekme atan tek kadın. Evet. Şimdi. Evet. Bıyıklı sakallı Recep amcamız beni bakalım diskalifiye edebilecek mi? Çok heyecanlıyız yine. Başladık arkadaşlar. Ben yine şoför. Evet. Bugün pilotumuz Recep amca. Recep amca ne yapıyorsun? Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir saniye anında beni yaktı. Yaktı yaktı. Yok yok yaktı ya. Hiç acımadı. Hiç acımadı ama. Acımasız. Vicdansız. Evet gördüğünüz gibi pilot kaptan yapamadı. Süpermen abi yapamadı. Recep amca senin bunlardan üstünlüğün ne ya? He? Senin bunlardan üstünlüğün nedir? Beni 2 dakikada diskalifiye ettin. Ah, çok acımasızsın. İnsan rol icabı da olsa yakalamazdı. Neyse ben geçeyim şuraya. Bakalım.
Sıradaki kim? Aracımız gitti. Karı koca yarışıyoruz arkadaşlar. Evet, ben şoförüm. Evet, pilotumuz Örümcek Adam beni yakalayabilecek mi? Yakalayamazsın, yakalayamazsın. Kaçıyorum. Hadi bakalım, gel gel gel. Gel hadi yakala. Aracımızı değiştirdik arkadaşlar. Az önce Recep amca aracımızı diskalifiye etti. Yeniden bir araç aldık kendimize. Ve Örümcek Adam şimdi bakalım kim daha güçlü şoförmüş göreceksiniz arkadaşlar. Haydi bakalım. Ben kaçıyorum. Evet, kocam beni kovalıyor. Ama ya. Ama ya. <laughs> Hayır ya. Hayır ya. Yoruldum ama arkadaşlar. Yoruldum o yüzden. O yüzden performansım düşmeye başladı. Çok normal. Kaç tane yarışmacıyı eledik. Artık yavaş yavaş bizim de performansımız düşüyor. Değil mi arkadaşlar? Güzel bir yarıştı bence. Evet, Kaptan Amerika'yı, Süpermen abiyi geçtik. Recep amca ve Örümcek Adam'a yenildik arkadaşlar. Yenildik. Kabul ediyorum. Tamam, el sıkışıyorum. 2'de 2. Yani iki yarışmacıda yenildim. İki yarışmacıda da kazandık diyoruz arkadaşlar. Örümcek Adam çok acımasızsın. Vicdansızsın. İnsan karısını anında diskalifiye eder mi ya? Çok acımasızsın. Evet, yoruldum arkadaşlar. Kesinlikle yorulduğum için performansım düştü ve bu araç da bitmiştir. Diskalifiye olmuştur. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Devamını istiyorsanız evet arkadaşlar yorumlarda yazmanızı bekliyoruz. Sizi seviyoruz. Olumlu yorumlarınızı bekliyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.